Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere MT25'te hoşlanmadığım şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle dikkatimi çeken şey malzeme kalitesi oldu. Daha önce MT125 kullandığım için Yamaha'nın benim gözümde çok önemli bir yeri var. Yani 125 cc'lik bir motorda bile bu kadar özen gösteriliyorsa diğer motorlar kim bilir nasıldır diye düşünüyordum ben. Ama bu motorda tam beklediğim şeyi karşılamıyor malzeme kalitesi. Kullanılmış olan plastiğin kalitesi bana yeterli gelmedi. Aynı şekilde boyası da çok sağlam değil yani. Dün ayakkabımın değdiği yerlere baktım, hep boyaları atmış. Sanki motoru bir yere sürtmüşüm gibi. Karenajlarda izler oluşmuş. İkinci sorun bence rüzgar sorunu. Yani naked motor olduğu için tabii birçoğunuz hani bu rüzgara katlanacaksın diyebilirsiniz ama bence ufak tefek bir ayarlamayla bu rüzgar sorunu çözülebilirdi diye düşünüyorum. Bu kadar en azından olduğu gibi rüzgarı yemeyebilirdik. Neyse ki bu konuyla ilgili basit bir çözüm var. Bu da ön cam takmak tabii. Siz bu videoyu izlerken ben zaten motoruma ön camı takmış olacağım. Bir sonraki videomda ve bundan sonrakilerde motorumu ön camıyla birlikte göreceksiniz. Rüzgar sorunundan sonra bir de IRC lastiklerin sorunu var tabii. Ben o lastiklerle hiç kullanmadım. Daha önceki videolarımda izlediyseniz zaten söylemiştim. Direkt Michelin'leri taktım ama yani böyle sıfır motor alıp direkt lastik masrafıyla karşımıza çıkması iyi bir şey değil. Bir ton para veriliyor. Sonra bir de üzerine daha alır almaz lastik masrafı. Gereksiz. Ayrıca önceki lastiği elimizde kalmış oluyor. Yani onu da firma almıyor. Ben bu motorun 500 lira daha pahalı olup direkt fabrika çıkışı olarak Michelin lastiklerle gelmesini tercih ederdim.
Dördüncü olarak da ayaklığın yerini söyleyebilirim. Diğer kullandığım motosikletlerde hep debriyaj pedinden öndeydi. Bu motorda arkasına koymuşlar. Yani her seferinde ayaklığı indirirken debriyaj pedine ayağım çarpıyor. Bunların haricinde dörtlü flaşörlerin eksikliğini hissediyorum. Yani sağa çekip durmam gerektiğinde, markete falan bir yere gideceğim zaman hani sinyali bile açık bırakmak istesem zaten anahtarı çevirip çıkarttığımda elektrik sistem komple kapandığı için sinyal de açık kalmıyor. Bundan önce kullandığım Suzuki Burgman 200'de de X-Max 250'de de dörtlü flaşörler vardı ve çok işime yarıyordu. Sonra bu motorlarda olup da MT25'te olmayan termometre var. Bilmiyorum herkesin ihtiyacı olur mu ama ben güneşe aldanıyorum. Sabah motor havası diye çıkıyorum. Sonra üşüyüp hastalanıyorum. MT25'i kullandığım bir aylık süre zarfında hoşuma gitmeyen ve eksikliğini hissettiğim şeyler bunlar. Yani bu motora bu kadar bindin, bugün olsa aynı fiyata yine alır mısın derseniz tabii ki alırım. Yani böyle 3-5 tane eksiği var ama artıları çok daha fazla. Herkese tavsiye ediyorum.